Funderyl krem mantar enfeksiyonlarında kullanılan ilaçlardan biri olmaktadır. Bununla beraber mantarların cilt yüzeylerinde büyümesini engellerken aynı zamanda azaltmasında kullanılan bir ilaç türü olarak da bilinmektedir. İçerisinde yer alan ana etken maddesi ile beraber iltihap veya egzamalarda kullanılmaktadır. Cilt yüzeylerine uygulanmasının ardından kısa süre içerisinde etki göstererek iyileşme noktasında yer alan rahatsızlığı da giderebilmektedir. Naftifin hidroklorür ana etken maddesi olarak bilinmektedir. Mantar enfeksiyonlarında görülen kaşıntı, kızarıklık gibi durumlarda kullanılmaktadır. Aynı zamanda funderyl prospektüs kapsamında gereken her detaylı bilgiye de almanız oldukça mümkündür. Yapılan detaylı incelemeler noktasında da mantar tedavilerinde kullanılan ilaçlar kategorisinde de kullanılmaktadır. İlaçların belirli yan etkileri yer almaktadır. Bunlar insan vücudunda yer alan ilacın ana etken maddesi kapsamında birden fazla alanda da destek sağlayabilmektedir. Bu noktada her ilacın farklı ve çeşitli yan etkileri bulunur. Funderyl yan etkileri ise, karın bölgesinde yer alan ağrı, nefes alıp verme sırasında oluşan güçlük, yüz ve boyun bölgesinde oluşabilecek şişkinlik gibi belirtiler yer almaktadır. Ancak daha farklı bir durum ile karşılaşmanız halinde direkt doktora başvurmanız gerekmektedir. Funderyl krem kullanımı ilaçların kullanımı kişi kapsamında oldukça önemli bir yere sahip olmaktadır. Bu noktada ilaç hakkında daha detaylı bilgi aktarımı elde edilirken aynı zamanda herhangi bir olumsuz durumda nasıl ilerleme sağlanması gerektiği hakkında da büyük önem sağlamaktadır. Funderyl krem kullanımı ise, ilacın ana etken maddesine karşı herhangi bir alerjik reaksiyonunuz var ise kullanımı önerilmemektedir. İltihaplı ve egzamalar kapsamında görülen mantarlarda doktor gözetimi ile beraber kullanılmaktadır. Mayalar ve mayaya benzer mantar türleri noktasında oldukça büyük destek sağlamaktadır. Kullanım aşamasından sonra aniden iyileşme görülebilmektedir. Ancak en doğru ve en kolay iyileşme süreci doktorunuzun reçeteye yansıttığı süre kapsamında devam ettirmeniz gerekir. İyileşme süresi kapsamında doktorunuzdan bilgi alabilmeniz de oldukça mümkündür. Tedavi süreci kapsamında daha iyi sonuç alınabilmesi adına düzenli ve belirtilen şekilde kullanılması gerekir. Tekrar olmaması adına ilaç kullanımından 2 hafta sonrasına da devam edilmesi gerekir. İlaç kullanımına başlamanız halinde eğer iyileşme gibi bir durum olmaması noktasında kullanmayı bırakmalı, doktorunuza derhal başvurmalısınız. Ayak kısmında mantar enfeksiyonunuzun olması halinde çevrenizde yer alan kişilere bulaşmaması adına çıplak ayakla dolaşmamanız gerekir. Hastalık kapsamında yer alan bölgeyi banyo işlemi sonrasında kurulamanız, Havlu ve peçetelerinizi de sürekli değiştirmeniz de önerilmektedir. Tedavi noktasında kullanılan malzemelerin hijyenik olmasına özen göstermeniz gerekir. Daha sonrasında tedavi altına alınan bölgeyi kapatmamanız, havalandırmanız gerekmektedir. Tedavi altına alınan bölge noktasında herhangi bir yanma ya da tahriş gibi durumlarda ilacı kullanmayı bırakmanız gerekmektedir. Daha sonrasında alanında uzman doktorunuza da başvurmalısınız. Göze yapılacak olan temastan kaçınmanız gerekir. Funderyl hamilelikte ve emzirme dönemlerinde kullanımını doktorunuza başvurmadan yapmamanız gerekir. Nedeni ise ilacın yan etkisi kapsamında bebeğinize ya da sizlere olumsuz etkileri olabilmektedir. Bu noktada alınan tedbirler kapsamında bu durumun fazlasıyla önüne geçilmektedir. İlaç kullanımlarında özellikle hamilelik dönemlerinde dikkat edilmesi gerekmektedir. Bununla beraber funderyl hamilelikte kullanımı ise doktorunuza başvurmadan kullanmamanız gerekir. Nedeni ise ilacın kimi zaman bebeğe ya da anneye herhangi bir olumsuz etkisi olabilmektedir. Bu noktada ise funderyl emzirme ve funderyl gebelik kategorisi bünyesinde uzman doktorunuza danışmanız gerekir. İlaçların belirli alanlarda muadilleri yer almaktadır. Öyle ki eş değerleri ya da dozları bakımından hemen hemen aynı tedavi içerisinde kullanılır. Funderyl muadili bu noktada, Ermif'in %1 sprey, Dermif'in %1 30 gram krem Excel'den %1 30 gram krem Excel'den %1 sprey, 20 ml, Exoderil %1 sprey, Exoderil %1 30 gram krem, Exoderil 10 mg 30 gram krem, Exoderil pump sprey %1 20 ml sprey, funderyl %1 sprey, Nafderil eksi %1 krem 30 G, Naxoder %1 deriye uygulanacak sprey, Naxoder %1 krem muadil sayılan ilaçlardandır. Daha önce bu kremi kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Krem ile alakalı sormak istediğiniz ve merak ettiğiniz diğer konuları da yine yorum yazarak bize bildirebilirsiniz.